Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir silah yapacağız. Aparat şu. Sadece bunu yaptığınızda gerisi acayip basit. Hemen bu böyle bir silah gibi düşünün. Böyle hafif silahımsı. Hafif böyle oka benziyor falan. Hemen malzemelere geçelim. Lastikler lazım. Şöyle yapalım. Lastikler lazım şöyle. Bir tanesi için sadece iki tane lastik lazım. <laughs> Şöyle kebap yapılıyordu bunun herhalde. Adını bilmiyorum. Ondan lazım. Eğer o az önce gösterdiğim çubuklardan yoksa şöyle çöp şişlerden de alabilirsiniz. Çöp şişle de oluyor. Şunu şuraya alalım. Zaten bir de az önce de gördüğünüz gibi, şurada gördüğünüz gibi mandal lazım. Ben morla mavi aldım. İki tane yapacağım ben çünkü. Zaten gerisi de böyle yapıştırıcı falan. Neyse hemen yapımına geçelim videonun. Yapmak için ilk önce şu kebap yapma şeyiyle göstereceğim. Şöyle yapalım ekranımı. Bununla göstereceğim yapımını. Bunu iki tanesini de şu şekilde parçalara böldüm. Şimdi hemen yapımına geçelim. Yapımında isterseniz şu sivri uçlarını kesebilirsiniz. Ben kesmemeyi düşünüyorum. Hafif şöyle makas yardımıyla uçlarını kütleştireceğim. Şöyle. Bununla böyle tam böyle isabet yapabilmek için o şekilde kullanacağım. Şöyle yapalım. Evet, ikisini de bu şekilde kestim. Şimdi yapacağım şey şu. Bir tane yapıştırıcı alıyorum. Ben şu yapıştırıcıdan kullanacağım. Şöyle. Bunları hani buraya yapıştıracağız ya arkadaşlar. Bunları şu şekilde yapıştırmamız lazım. Yani burası boş kalacak. Şunu şöyle çekelim. Bundan fazla sürmüyorum çünkü bayağı güçlü bir yapıştırıcı.
Bunu yaklaşık böyle bir dakika bekletiyorsunuz bu arada. Bu şekilde. Şöyle fazla bekletmeyeceğim. Videoyu durdurmak zorunda kalmayayım. Bunu şöyle ekranımı birazcık daha büyüteyim. Şu şekilde ucu böyle boş kalacağı için şu küt ucunu koyacağım. Şu şekilde. Şöyle. Ve bir bant yardımıyla bunu sağlamlaştıracağım. Hemen şöyle şu kadar bant keselim. Bandın ucu da gitti. Neyse. Böyle sıkıca sarıyorum. Buraya da bir tane yapıştıracağız. Buraya da bundan yapıştıracağım yine. Bunu şöyle mi yapıştırırsam sizce? Bu buna birazcık uzun geldiği için keseceğim ucunu. Bak şöyle şu kadar. Evet, kestim. Şunları çekelim. Bu şekilde küt. Yani düz de diyebiliriz. Neyse, çubuğumu alayım önüme. Bunu şöyle sivri uçlara bu şekilde gelecek. Şöyle yani. Bunları bu şekilde yapıştıracağım. Hemen şuradan yapıştırıcımı alayım. Yavaşça. Bu da çok fazla elime yapışıyor. Şuradan ben yanlışlıkla patlattım. Buradan çıkıp duruyor. Bant da tutmuyor bunu. Durmadan elime yapışıyor. Evet, buna biraz fazla geldi. Şöyle. Yapıştıralım. Aslında şöyle mi yapıştırsam? Yok ya, şöyle yapıştırayım. Allah, hep dışını taştı. Ay, gitti masam. Hemen bunu silmeliyim. Ama neyle? Ay, şarjım da bitiyor.
Bari inşallah video kapanmaz. Neyse ben bunu hızlıca yapayım. Şarjım bitiyor. Zaten hemen üstüne bunun aynısından tekrardan bantlayacağım. Sonra da zaten şununla üstünü kapatıp bitireceğim. Hemen bunu yapacağım. Bantlamaya gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle şuraları da sıkalım. Evet, güzelce buraya da sıktım. Şöyle yapıştırdım. Evet. Şu şekilde yapıştırdım. Bunun etrafında bantla bir şuradan, bir ortadan, bir de buradan geçeceğim. Hemen bandımı alalım. Bantın ucu gitti az önce. Gördünüz siz de. Evet, ucu burada herhalde. Evet. Bandın ucu görüldü. Bu sefer şöyle masanın ucuna yapıştırıp yapayım da ucu gitmesin. Şimdi bantımı alıyorum. İlk ortadan başlayacağım. Şöyle. Eğer böylesi videolar istiyorsanız daha fazla yorumlara istediğiniz videoyu yazabilirsiniz. İstek video da çekebilirim. Yine şuradan bir tane bant aldım. Şöyle. Şarjım 12 kalmış. Ve son olarak da bu üst kısmını yapıştıracağız.
Evet. Buraya da son kez bant yapıştırıyoruz. Zaten gerisi de bebek oyuncağı. Evet. Bu aparatı hazırladıktan sonra zaten gerisini rahatlıkla çok hızlı şekilde yapacaksınızdır. Şimdi şu hani sivri uç demiştik ya. Şurası. Buraya lastiğime geçirip bu şekilde hani atış yapacağım için şöyle onu bu şekilde yapacağım. Ay. Buraya şu uç kısmına biraz yapıştırıcı süreceğim. Çok azıcık. Buraya şu yapıştırıcıdan süreceğim. Su bazlı şöyle çevireyim. Bunu daha iyi tutacağını düşünüyorum çünkü. Şöyle yapıştırayım. Bunu aslında böyle şeyle de sarabilirim. Kağıtla da sarabilirdim. Ama fazla süslemek istemedim. Arkadaşlar hemen gitmek zorunda kaldım. Ne dediğimi şu an hatırlamıyorum. Neyse. Buraya videoyu durdurduktan sonra hemen çok az yapıştırıcı sürdüm. Ama yeniden süreceğim. Şöyle şurasına. Yapıştırıcı da bitmiş. Diğer yapıştırıcıdan yaparsam da o da acayip çok güçlü. Lastik esnemez. Bu da benim istemediğim bir sonuç. Evet. Bu şekilde yapıştırdım tekrardan. Bunu şimdi bir yere bırakalım da kurusun. Evet, kuruyor. Buna birazcık üfleyeyim bari. Dur şöyle yapalım. Neyse bu kurur ya kendi kendine. Ben bunun altını şöyle bir tahta parçası alayım. Bu arada biliyorsunuz şarjım bitiyor. Şu çöp şişlerle yapmayı diğer videomda göstereceğim. Diğer videomun başlığını da açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz.
Bu arada dondurma çubuklarını ikiye birleştirerek oluyor. Arkadaşlar şarjım bitti, hemen doldurup geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doldu şarjım. Ya bunu şuradaki mandal yapıştırdım buraya bir tane video durdurmuşken. Sonra lastiği bunun burasını alıyorum. Bu zaten buradan bağlı. Sonra da her ne fırlatmak istiyorsam şu kamerayı koyalım şuraya. Ne fırlatmak istiyorsam buraya yerleştiriyorum. Şöyle umarım bulanık gözükmüyordur. Ve şuradaki mandala bir tane dokunuyorum. O gördünüz mü? Ya bunu böyle açık yerlerde yaparsanız daha çok uzağa gider. Diğer çöp şiş videomu da hemen çekmek istiyorum şarjımı doldurup. Görüşürüz.